Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle Karadeniz'e özel enfes bir kuymak yapacağız. Kuymağımız için gerekli olan malzemeler, ben 3 çeşit peynir kullanacağım. Kaşar peynir, raklet peyniri, bu da çok güzel eriyor ve mozzarella peyniri kullanacağım. Tereyağımı tavaya koydum. Erimeye başlasın, altını açayım. Evet. Ve suyum var böyle bir bardak. Ayrıyeten kuymak için un, mısır unuyla yapacağım. Bizim Bayburt'ta aslında normal unla yaparlar bunu genelde. Annem öyle yapardı. Bildiğim anneannem falan da öyle yapardı mesela ama şimdi mısır unuyla yapıyoruz. Mısır unu daha güzel oluyor, daha kıvamı hoş oluyor. Tad olarak da daha güzel oluyor. Evet, şimdi yağımızı eritiyoruz. Ben normal paket tereyağı kullanmıyorum. Genelde hani böyle burada kilo işi satılan yerler var. Özel yapım. Oradan alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi yağ eriterek işleme başlayacağız inşallah. Evet. Yağımız eriyor. Görüyorsunuz yağın içinde hiç böyle yoğurt oranı yoktur. Yıkanması gayet güzel yapılmış. Normal sıvı yağ kıvamına geldi eriyince. Özel yapımı olduğu için tertemiz bu yağ. Şimdi şöyle kepçemle 2 tane mısır unu koyacağım. Böyle. Yani totalında bir su bardağına yakın diyebilirim. Çünkü kepçem benim çok büyük bir kepçe değil. Şimdi kavuracağım. Ama çok aşırı kavurmuyorum ben. Hani rengini çok fazla böyle kıpkırmızı yapmıyorum. Biraz kavuruyorum. Daha sonra suyunu ilave edeceğim.
Bakın bu kadar kavrulması yeterli olacak. Bu şekilde kavrulması yeterli olacak. Evet. Şimdi suyumuzu ilave ediyorum. Biraz ocağın üstünden aldım. Hani tavanın hararetinin düşmesini sağladım ki bu da bir püf noktası olarak vereyim size. Yoksa pofur pofur her yer batıyor. Ocağı falan hep batırıyor. Onun için biraz suyunu koymadan alıyorum kenara. O kızgınlığı geçiyor. Daha sonra ılık su ilave ediyorum. Yani kaynar su da koyabilirsiniz tabii ama kaynar su topaklanmasına neden oluyor. Onun için kaynar suyu ben koymuyorum. Ilık su koyuyorum. Daha iyi oluyor. Daha zahmetsiz oluyor yani. Biraz daha su istiyor. Bakın kıvamı çok koyu oldu. Bir tane daha koymam gerekecek zannedersem. Evet. Bir bardak daha koyuyorum. Çünkü biz kalabalık olduğumuz için anca yetecek bize. Dolu dolu tam böyle tepeli tepeli iki kepçe koydum böyle bu kepçemle. 2 su bardağı da su koymuş oldum ama büyük boy bardaklar var ya, bunlarla koydum. İki tane. Kaç milim aldığını bilemeyeceğim ama 300 milim var gibi geliyor bana. Şimdi evet, bu kıvam iyi. Ben buna şey de koyuyorum bazen, hani krem de koyuyorum. Krem likit de koyuyorum. Yani krema, Türkiye'de krema oluyor. O da çok güzel, tadı farklı bir tat oluyor. Evet, şimdi yağını atmasını bırakacağım. Bu aşamada da tuzunu atacağım. Ama çok tuz atmayacağım çünkü peynir de koyacağım için biraz tuz atacağım. Bakın attığım tuzu size de göstereyim. Yani yarım tatlı kaşığı bir tuzu atacağım. Çünkü fazla atmak istemiyorum. Peynirlerin de tuzu çıkacak. Onun için peynirlerini hemen koymuyorum. Yağını attıktan sonra, yani yağ üstüne çıktıktan sonra peynirlerini koyacağım, ilave edeceğim. Şimdi kapağını kapatacağım. Yağını atmasını bekleyeceğim. Bakın nasıl pofur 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 diyor.
Evet, şöyle bir bakalım. Yağını evet atmaya başlamış. Görüyorsunuz güzelliği. Bizim evde kahvaltıda özellikle en sevilen diyebilirim. Şöyle peynirini artık ilave ediyorum. Bu şekilde. Yani tek çeşit peynirle de yapabilirsiniz. Benim gibi karışık peynirle de yapabilirsiniz. Akan, hani eriyen peynir olduktan sonra hiç fark etmiyor hangisi olduğu. Ama şöyle bir şey sizlerle paylaşayım. Ben bu peynirlerimi dondurucudan çıkardım. İnşallah süner. Çünkü bazı peynirlerin nişasta oranı yüksek olduğu zaman maalesef akışkanlığı ölüyor dondurucuya girdiğinde. İnşallah bu seferki güzel akışkan olacak. Ama dolaptan çıktığı için biraz şüpheliyim açıkçası. Şöyle eşit koyalım ki. Evet, şimdi peynirlerimizi ilave ettik. Şöyle bir karıştıralım. Ama dibini fazla inmiyorum. Çünkü dibine tutmasını istiyorum. Bakın. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın, görüyor musunuz? Tutmuş dibine. Kızarmış yani dibi tam istediğim gibi olmuş. Yani kuymak yiyeceğiz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, korktuğum son olmadı. Evet, bakın mükemmel bir akışkanlığı var şu an. Görüyorsunuz.
Yani okla değecek diye korkuyorum. Kaldırdıkça geliyor yani. Bakın. Bakın, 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 bakın. Hoppa. Şöyle alıyorum ve kaldırıyorum. Yani yarım metre mesafeye uzuyor kesin. <laughs> Evet, şimdi kapağını kapatacağım. Birazcık daha dibine tutmasını sağlayacağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu kadar kafi. Şimdi masama alacağım. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şöyle ortaya koyacağım ben. Kepçeyle herkes istediği kadar alacak. Tabaklara bölmeyeceğim yani. Bu kadar. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.